Yine bir short videosuyla karşınızda. İlk short videom. Şaka yaptım. İlk short videom. Arkadaşlar şimdi bu kedi kardeşim. Şaka şaka. Kedim Mırnav. İsmi Mırnav. Mırnav'ın bulmaya çalışıyorum. Geziniyorum bahçede. Babaannemin bahçesi. Geziniyorum. Bir şey var orada. Bana geliyor. Bu benim kedi. Bu benim tatlı. Bu benim. Bu benim. Bu benim korkak kızım. Kendisi kız. Arkadaşlar bir like falan atın ya. Arkadaşlar hava fırtınalı. Allah'ını severseniz. Arkadaşlar hava fırtınalı bir kanala abone olun. Bir like atın ya. Yani yakışmıyor size böyle şey. Arkadaşlar komut öğrettim buna. Oturu biliyor, kalkı biliyor. <laughs> Gel. Kızım otur. Mınav otur. Mınav otur. Kalk. Kalk kızım. Mınav. Otur. Otur. Mınav otur. Otur. Mınav otur. Otur Mınav. Otur. Otur. Arkadaş üstüme çıkıyor. İşte. Arkadaşlar yani şimdi tatlılığıma. Arkadaşlar bak şimdi. Arkadaşlar görüşürüz. Video like atmayı, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.